Evet, altıncı sıraya geçiyoruz. Sistem aynı. Birleştiriyoruz. bir, iki, üç. Yine kelebek yapmaya devam ediyoruz. dört, bir, iki, üç. Evet. Arada beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Kabartmalı bölme yine aynı. Evet. Şimdi burada on sekiz zincir çekmiştik. Şöyle hepsini on sekiz zincir çektik. Şimdi burada altı zincir çekiyoruz. bir, üç, dört, beş, altı. Tam altı tane trabzan yapacağız. Aralarında da bir zincir çekeceğiz. altı zincir çektikten sonra yedinci zincire batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinciye batıp birinci trabzanımızı yapıyoruz. Arada bir zincir, hemen yanındaki zincire ikinci trabzana bir zincir, hemen yanına bat. Üçüncü trabzan, bir zincir, dördüncü, bir zincir, beşinci, bir zincir, altıncı. Batamadım. Şöyle. Altı zincir çektik. Yedinci zincire bir trabzan, toplamda altı trabzan yapıyoruz. Aralarında altı zincir. Şurası yine aynı. altı zincir, iki. Kabartmaya devam ediyoruz.
Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya kelebek yapıyoruz. Sonrası aynı. Köşeye gelince göstereceğim. Evet, altıncı sıranın köşesine geldik. Dolgumuzu yaptık. altı zincir çekiyoruz. yedinci zinciri buluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Benim yedi şurası. Birinci trabzanım zincir. Yan yana altı tane trabzan yapıyoruz. Aralarda bir zincir. beş tane olmuş. altı. altı zincir. bir, iki, üç, beş, altı. Yine kabartmalı bölümümüzü yapıyoruz. Önce bir tane trabzan, bir tane arkalı önlü, bir tane de arkaya saklı. Şimdi buradan şuradaki boşluğa iki tane üçlü trabzan yapmıştık. Şimdi onun ortasındaki yere üç tane üçlü trabzan yapacağız. Burada dört zincir çekmiştik. Şimdi beş zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Doluyorum. Şu boşluğa üç tane üçlü trabzan. dört tane ilk başta. iki, üç, dört. Bu birincisi. Araya beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrardan bir, iki, üç, dört. Bu da ikinci dörtlü trabzanımız. Araya beş, üç, dört, beş. Tekrar dört tane üçlü trabzan. Bir nevi arttırma oluyor. Altta iki tane dörtlü trabzan yapmıştık. Burada üç tane dörtlü trabzan.
Gördünüz. Şu kabartmalara geçmek için beş zincir. üç, dört, beş. Evet. Burası köşemiz. Altıncı sıramızın köşesi. Beşer zincirle üç tane dörtlü trabzan yaptık. Tekrar devam ediyoruz. Buralar hep aynı zaten. Kelebek, araya altı tane trabzan. Şöyle. Altıncı sırayı da bitirip gelelim.